Evet, bugün iki tane ruh hastası, psikopat, otizmli hastası, sıkıntılı tipler Backrooms oynuyor. Bakayım kartına. Apoloji, tamam hadi yürü.
Kapalı.
<laughs>
Aga bak şimdi bir süre sonra burada bir tane siyah yaratık var ya, çubuk gibi.
Evet. Oğlum enerji varmış bu oyunda, hayırdır ya.
Bak o geliyor abi.
Enerji varmış. Sen misin yürüyorsun? Ha tamam.
Benim oğlum benim. <laughs> Her şeyden korkma şeyi var. Aga şimdi bir tane merdiven tamamlayacağız, bir tane kart alacağız, okey.
Tamam hadi bakalım yapalım.
Aa buldum. Ya merdiven parçaları burada, gel.
Çabuk çabuk.
Ananı. Bunu nasıl alıyoruz? E ile mi alıyoruz? F, F, ha F.
Tamam alıyoruz mu? Tamam burada merdiven, yürü. Oğlum direkt çıktım.
Tamam alacaksın oradan işte.
Tamam aldım anahtarı.
Tamam kapı açacağız bir tane, gel.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Backrooms'a tek atıyoruz.
Şimdi bir tane girişli bir yer, bir oda tarzı bir yer olacak. Kapalı mı burası çıkmaz ya.
O zaman gel takip et beni, tek atıyoruz.
Hadi bakalım. Atmayan gay.
Burası değil. Bak şimdi hop buradan.
Oha. Lan neredesin lan? Gel bak kart göster sikeyim seni.
Ne yazıyor kartımda? <laughs>
Ne yazıyor? Ne yazıyor amına koyayım?
Ne?
Eşek ticaretçisi yazıyor. <laughs> Aa kapı burada, gel.
Hayır oğlum, Ümit Özdağ yazıyor.
Kapı burada, gel.
Burada burada, çabuk çabuk.
Aç kapıyı. Tamam.
Git koş.
Bekle dur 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 bekle. Bak şimdi burada Q ve E tuşlarını basarak dengede kalacaksın aga.
W'ye bas.
Ananı ananı düştüm aşağı mı?
Ananı sikerim oğlum, ben de düştüm. Oğlum daha ilk adımda düştüm, böyle denge mi olur amına koyayım?
Yok zaten <laughs> böyle olacaktı da karşıya geçsek güzel olurdu. Şimdi buradan bir yer bulacağız. Yaratık peşleyebilir her an bak.
Oğlum sikerim ha. Yaratı siktirme şimdi bana. Evet.
Ama kimi peşleyecek acaba merak ediyorum şu an.
Umarım beni peşlemez çünkü ben... Kart göster. Ne yazıyor? Ümit Özdağ yazıyor.
Evet. Ümit Özdağ.
Oğlum çok... Aha ok var, gel oktan gidelim. Ama bak.
Aa.
Hayır bak oraya gitmiş. Oyun bize ters psikoloji yapmaya çalışmış.
Yok oğlum.
Biz oyuna ters psikoloji yaparsak o da bize ters psikoloji yapacağımız düşünce için biz okları takip edeceğiz. Anladın mı ne demek istediğimi?
Kanka sikmeyeyim yürü ya. <laughs> Arkadaşlar odama örümcek adam geldi amına koyayım. Örümcek geliyordu vardı.
Bir şey olmaz oğlum. Örümcek. Elraenn! Siker atar mapus yatar.
Elraenn. Tabii. Aa yaratık gel.
Aaaa! Aa!
Gel gel gel.
Koşamıyorum! Aa!
Ölme ölme.
Aa! Arkamda arkamda!
Beni peşliyor.
Lan arkamda amına, arkandayım benim arkan senin ananı sikerim.
Beni peşliyor, beni peşliyor.
Geliyor!
Beni peşliyor, beni peşliyor.
Nereye kaçacağım? Beni peşliyor.
Beni peşliyor, seni peşlemiyor. Beni peşliyor şu an, seni peşlemiyor.
Ha. <laughs> Ben gidiyorum.
Sen dur olduğun yerde. Birazdan salacak beni.
Ben gidiyorum oğlum, okları takip ediyorum. Sikerim ne duracağım ya. Onu mu?
Sikerim ha.
Lan sal beni.
Ben gidiyorum ha. Bay bay. Ben oklara geldim ha.
Salmıyor beni ya.
Gel gel, yakınındasın bak, duyuyorum sesini. Ananı sikerim! Aa! Aa! Ben bir yere girdim.
Ne oldu lan?
Ben bir yere girdim.
Ha tamam, beni de aldı içeri. <laughs> Tamam. Aga bak şimdi bir şey diyeceğim, beni dinle, beni dinle.
He.
Bak buradan bize benzeyen birileri çıkarsa eğer baktın önünde biri var, kart gösterdi ona. Ben kart göstermezsem sıkıntı.
Sanki 5 kişi oynuyoruz, 2 kişi oynuyoruz amına koyayım.
Yok oğlum hayır, hayır, burada bize benzeyen şeyler çıkıyor.
Allah Allah.
Evet. Bize benzeyen yaratıklar çıkıyor.
Nereye saklanacağız peki? Kapılar açılıyor mu?
Açılıyor açılıyor.
Açılmıyor. He. Sağ tık mı?
F F F.
He tamam, hadi gidelim gel.
Dur gel. Burada şifre var bir tane. Şimdi şu odaya gideceğiz. Şu karşımızda oda var bir tane direkt. Aga sen şu asansörün oraya gitsene bir.
Gidelim.
Şurada bak, ilk başta git. İlk başa gel, orada şifre var. Şimdi asansörü açmamız lazım bizim.
Hangi şifre oğlum, neredesin sen?
Bak gel buradayım bak. Şurada asansör var bak.
Kar göster.
Tam karşı.
<laughs>
Bak tam karşıda asansör var bak. Git oraya, ben sana renk söyleyeceğim.
Oğlum bunu aslında...
Sen o renklere gireceksin oraya, tamam mı?
Tamam söyle hadi.
Bekle dur. Şimdi. Oğlum arabalar yüklenmedi amına. Ha.
Hadi çabuk.
Aga yeşil,
Yeşil.
kırmızı.
F'ye mi basacağım?
Aynen.
Yeşil, kırmızı.
Açık mavi var mı?
Var.
Açık mavi.
Tamam.
Bir de koyu mavi.
Oğlum tamam.
Gir, oldu mu?
Basamıyorum.
Dur bekle şimdi çıkıyor. Ne yaptın lan?
Basamıyorum oğlum.
Nasıl basamıyorsun amına?
Oğlum bak. Tamam bastım. Kar göster!
Açıldı mı lan?
Kar göster! He.
<laughs> Tekte çözdük lan şifreyi.
<laughs> Oğlum ben rastgele bastım en sonuncuya.
Valla.
He.
Şimdi ha tamam açıldı.
İkiye mi gidiyoruz?
Evet ikinci kata çıkıyoruz.
Yap bakayım, yap bakayım bir Michael Jackson.
Aşağı iniyoruz amına.
Kuş ananı sikeyim abi. Video başladın mı konuşuyorsun, ananı sikeyim. Sus artık orospu. Tamam. Akıl sağlığını için badem suyu kullan. Akıl sağlığını kaybedenler ne dedi?
Bir şeyler de. Aga burada yaratık var bir tane bizi peşliyor ama bize benzemiyor.
Yap bakayım bir Michael Jackson.
Yan yan giden Michael Jackson mı olur amına?
Bize mi benziyor?
Yan yan ya bize benzemiyor. O bildiğin yaratık bizi peşliyor yani sadece. Ama şey sadece duyabiliyor, görmüyor.
Eğilerek gidelim. Bu ne?
Al, al feneri.
Aha. Tamam. Badem suyu al.
Silah gibi tutuyor. Baba, baba, silah gibi tutuyor.
Ateş etme, ben poyum. Ananı sikeyim, bütün esprisi kaçtı ya.
<laughs>
Ateş etme, ben Polonyalıyım he.
Hadi ben Polon.
Kar göster.
Karı göster. Ananı yaratık.
Aa, sikerim!
Aa bak ben dedim. Ben dedim. Bize benziyordu dedim.
Hani amına kodumun bize benzemiyor dedin sen.
Bize benziyordu. Sonra bir anda spawn oldu amına.
Hey, I'm fear fucking idiot.
Aa buraya gelemiyor ucube. Kanka konuştu.
Hey, shut.
Bir şey değil mi? Konuştu, ondan sonra beni peşledi bir anda.
Çektim senin için. Çektim! Kaç oradan! Aa!
Koş koş bir tane şeye gir.
Girdim gelme. Kapıyı ananı sikerim!
Geldi gel.
Orospu çocuğu.
Baba baba sana dönüştü şimdi.
Nasıl bana dönüştü?
Bildi sana dönüştü şu an. Kapıyı kapat.
Oğlum kapıyı kapatma, kapıyı kapatıyor muyduk?
Evet.
Tamam hadi gel, seri bir şekilde gel gel, speedrun. Oğlum bak aniden zıplaya zıplaya koşma amına koyayım. <laughs> Burada burada gel.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel. Ananı.
Açılmıyor. He.
O kapıyı göremedim ama. Kart göster.
Al
Bu ne lan? Ha.
aç dolapları aç bak, dolaplarda bir şeyler vardır. Neredesin?
Aga buradayım. Şaşırdım dolapta.
Ananı siker.
Gel gel.
Oğlum. Bu şey oluyor mu?
Ne?
Mana diyorum oğlum. Şey oluyor mu diyorum.
Ne?
Adam kovalarken enerji sınırsız mı?
Evet evet.
Tamam o zaman.
Aa baba baba bak.
Orada orada orada. Gir gir gir, içeri gir.
Orada gördün mü? Geliyor bak geliyor.
İçeri gir. Aç kapıyı. Ananı Oğlum bak ben bu oyunlarda çok bağırıyorum ya.
Baba tipe bak. Baba baba tipe bak tipe.
Sikerim ya öyle. Ben niye bağırıyorum oğlum bak. Bende bir hastalık var korku oyunlarında.
Allah. Oğlum burada envanter.
Aha anahtar var.
Al onu. Dur bekle. Envanter nasıl açılıyor lan bu oyunda? Envanter nasıl açılıyor?
Bilmiyorum ki.
Amına neyse. Gel.
Dur bakayım. M yo olmuyor.
Nereye gitti lan bu? Aa burada. Selamünaleyküm.
Nerede lan?
Burada burada.
Tamam. Anahtarla ne yapacağız?
Bekle dur. Abi yere niye bakıyorsun amına koyayım? Seni duyuyor.
Sessiz yürüyorum oğlum.
Duyuyor seni.
Allah Allah. Amını sikerim onun ha.
Hani bize benziyordu yalancı hoşlar.
Hani oğlum nereye gideceğiz? Anahtar aldık o kadar. I'ya envanter mi koyulur amına koyayım?
Harbi. Inventory ya amına koyayım.
Tamam çantaya badem sütü attım ben. Sütü attım mı badem? Geliyor geliyor.
Korktum ya, kapıyı açık sandım bunu.
<laughs> Kapıyı ben de açtım mı? Kapattım sonra.
Açayım mı?
Hayır. Hayır! Aç ya aç, amını sikerim. Oğlum göte bir parmak atsak aslında iyi olacak ha. Ha yapma yapma, hayır. Kapıyı bulmam lazım. Ananı Hayır! Neresi burası, ananı sikeyim? Aa! Bağırma, ananı götünü sikerim, bağırma orospu çocuğu, bağırma! Ananı.
Götünün dibinde amına.
Aa!
Lan hemen dibinde amına.
Oğlum! Nereye gideceğim amanı sikerim? Oğlum ben
Tut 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 tut.
Hayır! Terledim vallahi billahi terledim.
Ha öldü, yeniden başlayalım oğlum ya. Öldüm ben.
Amına koyayım sikeceğim bak. Aa, ya gel tek atıyoruz, tamam mı? Dilan Polat'ı götünü <laughs> şimdi.
Ha baba baba baba.
Dilan Polat ne alaka amına koyayım?
Kart gösteriyoruz.
Oğlum bak. O kadar anahtar buldum ben. Hiçbir yerde yok kapı.
Dur. Kovalama babanı yerim. Ya geliyor ya, geliyor ya.
Oğlum bak çok kolay. Çok kolay aslında bak. Diğer YouTuber'lar hep tek atmış. Biz niye atamıyoruz ya? Ananı sikim, baga girdim ya.
Aa ben doğru yeri buldum lan.
Valla.
Evet tam. Amına koyayım, kaç tane anahtar gerekiyor?
Geliyor. Beni kovalıyor. Ananı sikim. Aa! Şey yok. Kapı.
Aga ben doğru yeri buldum.
Orospu çocuğu.
Neredesin lan?
Oyunda bir yere takıldım amına koyayım, öldürdü ya. Tamam açtım kapıyı, girdim amına koyayım.
Ha girdim, tamam beni de aldı.
Tamam.
Şimdi tamam gel.
Oğlum burası çok korkunç gibi bak.
Yok ya burada bir şey yok ya, rahat ol dur.
Akıl sağlığımız nasıl? İçelim amına. Oo! Oğlum el feneri hiç güç vermiyor ya.
Evet benim de öyle. Aa orada bir yer var, gel.
Biri geliyor.
Doğru.
Biri geliyor.
Kim geliyor oğlum?
Bir göz daha.
Hadi gel. Bunny yapa yapa gitsem aslında kimse yakalayamaz beni. Çünkü ben 100 yılların bunny'cisiyim.
Yüzyılların.
Bu ne?
Bu neyi? Yani buraya gideceğiz. Aga burada bir bulmaca var. Çözülmesi imkansız ya.
Ya sen benimle oynamadın oğlum. Bak izle şimdi abini. Tek atıyorum bak.
Bir buçuk saat uğraş. Dur bekle, ben bir deneyeceğim şimdi tekrar.
Ya dur sen sal bana bak, tek atayım bak dur.
Kim şunu bir YouTube'dan ya?
Bu ne amına koyayım, dur bir dakika.
Dur bekliyorum gameplay.
Ha dur bir dakika, şimdi ben hemen çözüyorum. X X off off out display. Amına koyayım, backrooms'a bulmaca mı çözülür birader? Koy şuraya iki tane.
Allah.
Ananı bacını sikeyim ben senin ya. Dur şimdi tek atıyoruz hemen. Şimdi diyor ki burada security terminal, yani terminale ekle diyor. LDA ve LDA tamam. Bunların hepsi eşleşti. Bunlara bakalım bir de. Tamam, bunlar da eşleşti.
Ney? Şuraya gel. Heh tamam, birini hallettim. Play 3'ü hallettim tamam. Şimdi L'de. Dur, nerede bunun şeyi? Birini hallettim.
Ananı sikeyim Backrooms'un yapımcısı senin. Ananı götünü sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Hadi bakalım. Sonuncu.
Yaptım.
Helal olsun lan. Evet arkadaşlar, 2 dakikamı falan aldı burasını yapması.
Tabii. 2 dakika çok easy'ydi bu arada. Aşırı kolaydı.
Aşırı kolaydı yani. Oyun yapımcısını gerçekten de tebrik ediyorum. Bir Albert Einstein'ın zekasına sahip bir insan anca yapabilirdi. Birdir oğlum her zaman. He.
Hı.
Oşa oşa bing chili. Işıkta kal diyor.
Ne?
Işıkta kal diyor. Işık.
Ya yaratık var.
Aa! Gir ışığa, gir ışığa gir.
Ya giremedim aman, öldüm ben hemen ya.
Tamam burası basit basit bir şey. Tekleriz burayı. Bekle, enerjini doldur. Sakın çıkma sakın. Gel gel buraya gel.
Dur bekle. Aa, her şeyim gitmiş benim.
Benim de. Gel koş ışığa koş. Hayır kaç kaç geri geldi. <coughs>